Annen.
<laughs> Bunu nasıl iteceğiz ama?
Takla nasıl atılıyor?
Aa.
Takla nasıl atılıyor? Lan
<laughs>
Ananı sikeyim ya.
ananı sikeyim.
Ben gemini götürüyorum amına koyayım. Hadi gelin ikinci kata çıkıyoruz.
Ha bu kule bitmiş tamam.
İki...
<laughs>
Ananı sikim ne oldu lan? Gelin.
R R R. R R R R.
Ananı sikeyim.
Osman baba, Osman baba.
Ne oldu?
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Kaçın kaçın amına koyayım kaç.
Amına koyayım beni niye sikiyorsunuz?
Ne oldu oğlum?
Ne oldu lan?
Lan!
Ayı. yedi bin iki yüz dolar ayı bu. Ayı bunu nereye götüreceğiz? Orospu oğlum.
Devam et devam et. Oraya bırakacaksın. Ay.
Ayı yedi bin iki yüz dolar ayı.
Emir'in kafası nerede? Oğlum Emir'in kafası nerede?
Ayı oldu mu şimdi bu?
Oldu oldu da Emir'in kafası nerede? Emir nerede öldü?
Emre nerede? Emre bana özelden ben... Ne oluyor? Ananı s**.
<laughs>
Var ya.
Aa,
Lan Emir <laughs> sen öldün.
Ne oldu lan? Lan?
Ne oluyor lan?
Beyler. Bu kim? Önünde kim var benim?
Benim ben.
Aha. Osman.
Lan Emir ben anlamadım lan.
Ne yapacağız?
<laughs>
Kanka anlamadım.
Ben nasıl öldüm?
Ne yapıyorsun?
Kapı kapınca sen öldün. Kapıya sıkıştın sen.
Osman çık.
Ha.
Aha. Fare gibi saklandı amına. Aa ayrı doğduk.
Lan bu kim? Bu kim? Bu ördek kim amına koyayım?
Ananı. <laughs> E, Emir mi bu lan?
Anlamıyorlar da.
Ayı ayı bu.
Ananı sikeyim oğlum. Ananı çocuğu şey.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bu kim amına koyayım?
Lan.
Korkuyorum. Git git amına Obez anam İclal'ini
Ayı sen bazı yerleri de videoyu al ha.
Kanka oyunun başından beri alıyorum zaten.
Hmm.
İclal'i siktim. İclal'i sikeyim. İclal. İclal. Lan fahişe İclal. Beni bir sal amına kodumun İclal'i.
Aa kafana.
Lan arkadan iskelet kafası geldi ananı.
Lan amına kodumun içine beni bırakmıyor.
Kanki bu arada sesinizden canavar sizin yerinizi teyit edebiliyor.
Emre.
Efendim?
Canavar diyorum, sesinizden takip edebiliyor sizi.
Lan Osman'a verek bu bilgiyi.
Lan ben ne yapacağım?
Yok yok ölsün at yarrağı bırakın.
Lan yazdım lan.
Emre ne yapacağım?
Aha.
Ne haber lan orospu çocuğu?
Gerizekalı.
Ananı s**eyim. Orospu çocuğu.
Osman'ı sikiyor. Os Osman'ı sikiyor.
<laughs>
Oğlum bu ne, ben ne yapacağım kanka oyunda? İade de ya.
Kanki <clears throat> bence
Ne iadesi oğlum?
Ya dedi oğlum.
gayet iyi oyun.
Evet.
Oğlum oyun çok güzel.
Aha.
Oynamayı bilmiyor sadece oyna. Aha.
Ne oldu lan?
Oynamayı öğren. Beyler ben anladım lan. Oyun da öldükçe zorlaşıyor.
Kanka
Amınıza koyayım. Ne yapacağız?
kanki son kalan kazanıyor. Son kalan kazanıyor.
Aa öyle mi?
Evet son kalan kazanıyor. Amınıza koyacağız sizi, gelin.
Amına koyayım. Ay ay yavrum.
<clears throat>
Amına. Nasıl vuruyorsun? Sağ tık değil mi?
Sallıyorum.
Ha sallıyor.
Yok yok sallıyorum.
Aha. Beyler sıkıyorsa gelin lan. <laughs>
<laughs> Emre'yi tek attım.
Git buradan. Aha. Gel git.
Amına kodumun piçi.
Emir aldı.
Emir aldı lan.
Burada para var.
Emre bana ver.
Aa.
Ne oluyor lan? Uçuyorum. Uç. Uçuyorum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kırılıyor haberin olsun.
Ne yapınca?
Zilleri fırlat ama.
Ha, e, Emre, Emre amını sikeyim.
<laughs> Şunu alıp fırlat kanka.
Ha.
Bak kırılıyor.
Aa, Emir helal olsun lan.
Beyler, beyler, beyler geliyor vallahi geliyor. Orospu çocuğu burada. Ananı sikeyim, saklanın amına koyayım.
Oğlum saklansak da sıkıyor bu orospu çocuğu.
Orospu çocuğu geliyor. Anasını sikeyim. Şurada.
Anasını sikeyim. Aaa burada burada burada. Amına koyuyorum.
Bağırma bağırma amına koydum.
Ananı sikeyim. Orospu. Ananı amına koyarım orospu çocuğu.
Emre sus. Emre amına sus.
Oğlum. Bağırdığından öldük amına.
Orospu çocuğu sikiyor ya.
Kanka ay Emre.
Burada mı lan?
<clears throat>
Ayı sikti.
Burada mı lan ayı?
Emre Emre ayı sikti.
Yok ayı burada. Aa ayı ayı ana.
Ayı.
<laughs> Sonra ne yapacağız? Bizi de sikecek.
Kanka dur, bunun kafasına koyuyorum şeyin içine.
Dur.
Şunu sikeyim Emre.
Geldi bana hesap kurtardı ki.
Diyor ki aynı para bırakma noktası var, oraya bulun diyor.
Evet evet.
Amına koyayım nasıl bulalım? Bu orospu çocuğu var ki Osman yavaş ol.
Emre bu sessiz ol amına koyayım Emre.
Ananın amına koyayım.
Ya.
Baba Tarık öldü. Aa.
Aha.
Yarrağımı ya.
Oğlum ben çok korkuyorum amına koyayım. Osman noktayı bul lan.
Kapıyı kırdı.
Ne?
Kapıyı sikti.
Kapıyı gör.
Gelme anasını siktim evladım.
<laughs> Osman başka bir şey tarafından götten yiyecek bakın.
Amına koyayım çocuğu geliyor bu ya.
Anlamadı önünde canavar olduğunu.
Ananı sikeyim ne oluyor?
Oha!
Benim bacını sikeyim.
Aha.
Orospu çocuğu silahsız gelsene amını izle.
<laughs> Aha.
Beyler hoş geldiniz.
Aha. Ay canlandık amına koyayım.
Amına koyayım.
Benim de bir. Bu ne?
Ha. Dayı burada. Dayı burada.
Yan paketi aldım.
Ama bir tane alabiliyoruz kanka. Kişi başı birer tane değil. Bir tane. Ya. Öldük kanka.
Yardım.
Ne oldu?
on bin dolar var beyler gelin.
on bin mi geldi?
on bin amına koyayım bu ne? Hayır iki kişi.
Kanka dikkat et. Dur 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 bırak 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 bırak. Ananı sikim, tut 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 tut.
Oğlum Abubakar falan diyor lan.
Abu Bakar dedim sana.
E,
Hayır dur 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 dur.
Amına koyayım.
Hayır yapma bir şey.
Kanka arabayı arabayı getirsen Osman. Osman arabayı getir.
O ne lan?
Osman ya sen de yardım et. Heh. Anca amına koyayım.
O on bin dolardı. on bin dolardı altı bine kadar düştü amına koyayım.
Ona bizi bizi
Siktik attık.
Beyler beyler yardım.
Oha.
Benim sesimi alıyorsunuz değil mi hala?
Kanki bırak. Os
araba getiriyor.
Hayır.
Araba getiriyor.
Osman Osman.
Direkt. Ananı satayım.
Orospu çocuğu.
<coughs>
Ananı sikerim. Aaaa!
Emir. Emir. Mal Emir. <laughs> Mal Emir.
Öldüm be herif iyice.
Emre ses çıkarma. Amına siktim.
Ay.